Hoş geldiniz. İnşallah videoların buraları kasıyor gibi olmamıştır ya da ağır çekimde. Evet, gördüğünüz gibi Hunger Games.
J H S G oynuyoruz.
Hey.
Jerry Harry Survivor Games.
Evet. Bakın ki ben bir kere buradan buraya zıplayamamıştım, şu oradaki chest'in oraya. Koşburak oldu.
Bir kere mi? Sadece bir kere mi? <laughs>
Sadece bir kere oynadım.
Bir milyon kere.
Daha ilk oynayışımız yani Ege ile. Aslında biraz önce de oynadık ama videosunu çekmedik ve o kadar iğrenç bir bölümdük yani. Kamera benim açımdan olduğu için iğrenç.
Eren tuzağa düştü, sonra ben onu yumrukla kurtardım.
Ben
Sonra Eren düşerek öldü. Ben de son iki adam kalmıştık.
bir
Adam iğrenç zırhlı ama güzel kılıçlıydı. Diamond kılıcı vardı. Benim diamond kılıcım full iron, yarı diamond'tım. Ama adam beni almaya boşaldı. Pek işte ne olacak?
sekiz saniye kaldı, yedi saniye altı. He, bu arada biz premiumuz.
Dım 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 dım.
Onu ben istedim.
Açılmıyor. Diamond kılıç.
Kar topu!
<laughs>
<laughs>
Ben de kartopu kaptım. Eren arkandayım evlat. Gel. Gel.
Ege.
Arkandayım. Gel. Kanalizasyona ineceğiz. Gel. Seni kartopuyla vurmak istiyorum Eren.
Böyle mi?
<laughs> Kartopunu boşa harcadı.
Kılıcım var mı?
Hayır var ama diamond. Aman be. <laughs>
Ya.
Ben gidiyorum, bırak ya.
Ben girdim.
Oradan en yukarı çıktığını biliyorsundur umarım.
Yeniden aşağı atlarım, olur biter falan.
Eren bence önden ben çıkayım, senin silahın yok. Ne?
<laughs> Aa! Aa! Aa!
<laughs> Bak bak bak.
Bir panda.
Eren ben burada kaldım. Ben burada kaldım, yardım et. Yumrukla beni.
Kapatınca çıkıyorsun.
Yumruk at bana.
Ege!
Ben aşağı indim, kaç sen. Gel Eren, gel gel gel. <laughs>
Mantıklı. Go away.
Önden ben gideyim, sen öleceksin.
Önden gidenler. Gel, burada bir yer daha buldum. Hadi buradan çıkalım.
Bir adam var, gel.
Diamond kılıcın tadına bakmak ister misin ya?
Bu arada Nostalji Craft adında bir texture pack kullanıyoruz.
<laughs> Ölüm. Yo ben kullanmıyorum şu an. Bir bu. Aa kullanıyor muyum lan yoksa? Yo kullanmıyorum. Ben bir altı iki için indirdim.
Ben de ama kullanılabiliyor benden nedense.
Bakayım o zaman. Aa bende de kullanılabiliyormuş. Oley nostalji sıra. O çok iğrenç gözüküyor. Her yer yeşil.
Evet. Eskisi biraz daha hoşuma gitmeye başladı nedense.
Önce uçağa ben gideceğim.
Uçak mı? Ben sadece yarış yapıyoruz sanmıştım falan.
<laughs> Evet yalnız seni girmemen lazım. Ne falan. O o. Oy oy oy. Oy oy oy. Oy. Kalk.
Ne çıktı? Bir tane kartopu falan.
Neredesin? Al sana item atayım.
Kartopu atıyor şu an şimdi bana.
Kılıcı almak için bunları da almam lazım. Domuzcuk kartopu falan.
Hadi be falan.
Ah. Benim silahımı sana vurmadım.
Vurma lan!
<laughs> Benim azıcık canım var ve açım.
Ben de. Ama şimdi seni öldürmeye geliyorum.
Emin misin Eren?
Hayır. Ege bana bak. Ege bana bak.
<laughs> Oduncu amca falan. Gel şu chest'e gidelim.
Ben açayım. Videoyu ben çektiğim için ben açmam lazım.
Yalancı falan.
Gerçekten Ege ben açayım. Bakma, içindekileri alma.
<laughs> Diamond balta var içinde iki tane. Ayakkabıyı ben aldım ve patatesleri.
Ya Ege ya. Koy onları, göstereceğim.
Ama zincir ayakkabı benim.
Hmm, tamam.
<laughs>
Ya Diamond baltayı niye alıyorsun?
Almadım ki. Ne yani sadece sen mi ormancı olacaksın falan? Bir tanesini de bana bırak. Bir tanesini ben alıyorum. Ben Diamond set diyeceğim. Diamond Hoe çıksa keşke. Oha ne yaptım Eren gördün mü?
Yemeğimiz yok.
Suyun içinden zıpladım.
Ne yani, çok mu büyük yani?
Bana vurdu. Oo diye ses çıktı.
Hızlan. Patates bana da alsana ya.
Kalmadı ki. Açlıktan ölmek üzereydim ve yedim. Aha chest. Ah!
Ben ben bakayım bakayım bakayım.
Pantolon kafalık. Aa iron kafalık. Bir tane daha şey vardı. Al şunu.
Aslında ben bakayım diye hepsi bütün chestleri almak istiyorum ama olmuyor.
Şurada adam var, adam var, adam var, gel.
Alır mıyız?
Alırız be. Noob'a benziyor. Benim diamond kılıcım var tabii ki.
Benim de diamond baltam var.
Diamond kılıcını gösterme. Yumrukla git.
Stone şeyle gidiyorum.
Adam nerede?
Hani ya adam nerede?
Ormana doğru kaçmaya başladı.
Ben mi uçuyorum acaba?
Açlıktan koşamıyorum Ege, bensiz git.
Tamam falan. Eren şurada. Yumrukla gideceğim ona doğru.
Ben kılıçla barış yapacağım.
Adam nerelere gitti be? Sen buraya doğru gel yavaş yavaş.
Koşar, koşamadığıma göre mecbur yavaş yavaş geliyorum zaten.
Adam suya atladı ya. En nefret ettiğim şey. Adam suyun üstünde yürüyor.
Ben de... Dübü dübüm, dübü dübüm, dübü dübüm.
Adam chest'e bakacak. Bak kesin chest'e bakacak. Al işte. Taş kılıç çıkmış bana artistlik yapıyor. Salak, benim diamond kılıcım var. <clears throat> Bir kere vurabilsem Eren. Hadi önüne çık evlat. Sen direkt kıyıya doğru yüz. Bırak kıyıya doğru yüz çabuk. Aa!
Ya beni öldürüyordun.
Ne oldu lan? Ok attı biri. Eren
Arkada bir daha var. Aynen kılıçlı.
kaç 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 sen. Sen kaç, senin canın azdır. Allah! Ok atıyor Eren. Aa ölüyorum lan. Ölüyorum. İki buçuk kalp.
Kaç salak kaç.
Ok lazım, ok lazım. Benim yayım var. Aa! Dört kalbim.
Kaçıyor Ege, canı az galiba.
Bir tane okum olsa vuracağım.
Hı hı, barış barış.
Yay var bende. Infinity yay var.
Hı hı. Barış barış. Barışırım ben seninle. Ya yemeğin hepsini bitirmeseydin hayvan gibi.
Oğlum ölecektim ben yemeseydim.
Öleceğim, öleceğim.
Aa!
Uf be. Yemeği var mı?
Var galiba. Gel kıyıya bakalım. Ayakkabıda ne basalım? Hasar koruması bir.
Ege açlıktan öleceğim yarı.
Hangi?
Çok azıcık.
Al al çabuk al çabuk al.
Aç çabuk, aç çabuk.
Başka da yemek yok zaten. Okun var mı hiç? Bir tane bile.
Yok. Oh elma.
Iron mı?
Biraz diyorum zırh bana da atsan.
Sendeki, sende şey ne yazıyor? Bakın sende ne yok. Al şunu.
Bir tane patates şunu at.
Abi pişmiş balık al. Sen şey, senin Diamond baltada kaç hasar var? Ha, altı.
Altı.
Tamam, ben Iron kılıç da var. Ben de de ona göre.
Uf. Yarım kalpti ya.
Şurada chest var. Şurada chest var, gel. Dikkat et düşüp ölme.
Öldüm falan.
Düzgün bir şey yok. Yemek yalnız. Yemek iyidir.
Aynen, yemek hep lazım ya. Ama çok güzel yapmışlar. Ben beğendim yani. Ama en sevmediğim yer sumosuydu. Çok kötüydü yani. Hayal kırıklığına uğradım.
Aynen su ben daha Eren ha, hiçbir chest'i görmüyorum be adam. Patates tamamdır, artık yemek sıkıntımız yok.
Bunlar da patates seven bir insanlardı hatırladığıma göre. Videolarında böyle potato potato falan deyip duruyorlardı. Hatta bir adamın adı Pubage potato muydu neydi?
Gel.
Nerede? Başka chest görürsen bana söyle, ben bakayım içine.
Gördüm.
En başta falan.
<laughs> Panda falan.
Neredesin? Kayboldun.
Koordinat vereyim.
Gördüm gördüm.
Ne var? Iron pantolon, iron kafalık, altın balta. Al. Iron pantolonu aldım bir tek, başka da bir şey yok. Oh yemek. Yemek lazım olursa söyle. Al, yedek bulunsun sende, al.
Potato.
Gel şurada chest var, gördüm.
Ya bir gö göreyim ben de. Ah, şurada chest var lan.
Lan.
Açılmıyor ya.
Kar topu!
Ha, chest açılmadı ya.
Neredesin?
Ya üstü odunla kapalı ya.
Diamond baltam var. Bak yapsana oğlum.
Sen kır ben açayım.
Sende olmaz ki o zaman. Sadece benim, ben kırıp ben açabilirim. Olmuyor. Bence onu bir şekilde açacağız üstünü. Şalter malter çekip. Yok o piston da yok. Boş ver. Gel Burak.
Burak.
Eren adam var. Diamond baltalı.
Odam gibi.
Öldüreceğim öldüreceğim. Üç kere vurdum. Vurdum. Bir daha vurdum. Dört kere vurdum Diamond kılıçla. Öldü ölecek. Oh burada öldürdüm be. Kafalık benim hakkım. O kafalık benim hakkım.
Kam tamam, come on.
Kartopu.
Ya Ege!
Kartopu. Kartopu atınca çıkan ses çok havalı.
Al ok.
Heh, bir tane ok yeter zaten. Sonsuzluk var.
Ya Fire Protection değil. Yok ya, Fire Protection nerede işime yarayacak?
Şimdi alevli kılıçlı bir adam gelip seni öldürüyor. Al sana yay.
Bende var ki ya.
Ne olsun, envanterinde yer kaplıyor.
Yer kaplıyor her şey çok. Ne kadar düzgün bir cümle kurdum değil mi?
Evet. Daha.
Yer kaplıyor her şey çok, envanterimde ben Türk'üm ha. Artık gerçekten ben Türk'üm ha.
Chest gördüm. Ben çok iyi görmeye başladım ya chestleri. Böyle iki milyon kilometre ötedeki chest'i görüyorum. Bir bakalım bir blok önümde sen.
Şey...
Diamond balta. Çok güzel item çıktı. Deri kas. Oğlum gel hadi bırak.
Dört tane diamond baltam var. Bunları birleştirerek enchantlı bir şey yapabilir miyim ki falan?
Neden bunu ister misin evlat?
Ne o?
Ok attığında çıkan ses çok güzel.
Olabilir. Yedi tane kar topu. Şunları al.
Bırak hadi gel.
Tamam hadi go away.
Onlar benim itemlarım, attığım itemlar, sakın alma. Gel buraya.
Aa, item buldum ha.
Aldım bir tanesini.
Neredesin?
Kör ya. Chest. Onu almışlardır büyük ihtimal. Ama buraya gelen adam yoktu. Kar topu be. Çıkabilecek en güzel şey şu an.
Kaç tane?
Ah, deathmatch.
Ee. Deathmatch Ege, deathmatch. Deathmatch, deathmatch.
Ah, ah. Eren şu şu adamı al zırhlı. Ha ne yapıyor lan bu? Oo, uçuruyordum az kalsın. Eren dikkat et. Eren ölüyorum.
İki kalp.
Bir buçuk. Aa! Lag'dan kurtuldum.
Öldüm.
Ben de lag sayesinde kurtuldum bir kalp.
Ben de lag sayesinde öldüm.
Bir kalple alabilecek miyim? Hayır, alamayacağım. Hayır. İkimizin de bir vuruşluk canı vardı ama o aldı.
Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, video gayet güzeldi. Koysam koymasam bilmiyorum ama.
Koyalım bunu yani.
Ne?
Koyalım bunu, bu güzeldi.
Evet. Evet arkadaşlar, başka bir bölümde görüşmek üzere. Karanlıkta yazmak ne kadar zor. Neyse arkadaşlar. Ee, bay bay.